Son iki sezondur ilimizi erkekler birinci Basketbol Ligi'nde temsil eden Düzce Belediyespor Basketbol takımı sahipsiz kaldı. Belediyespor basketbol takımının yeni sezona hazırlık yapabilmesi için birkaç transfer yapması ve takımın kampa girmesi gerekiyor. Ayrıca federasyona yetmiş beş bin lira katkı payı ödenmesi gerekiyor. Geçen sezon basketbol takımı için yaklaşık iki buçuk milyon lira harcama yapılmıştı. Bu paranın büyük kısmını sponsorlardan elde edilmişti. Belediyenin kasasından çok fazla para çıkmamıştı. Bu arada oyuncuların iki aylık maaşları ödenmedi. Bazı oyuncuların hak ettikleri ücretlerin ödenmemesi halinde durumu federasyona şikayet edecekleri öğrenildi. Belediyeye mali açıdan fazla külfet getirmeyen basketbol şubesinin önümüzdeki sezon ligde yer alıp almayacağı henüz netleşmedi. Başkan Dursun Ay'ın basketbola soğuk baktığı, bu spor branşını çok fazla önemsemediği, bu nedenle takımın başka bir kuruluşa satılması için nabız yokladığı ileri sürüldü. Basketbol camiasında Cumhurbaşkanı'nın sporla ilgili danışmanı Hidayet Türkoğlu'nun destek verdiği, bu konuda yerel yetkilileri de uyardığını, ancak belediye yönetiminin gerekli adımları atmadığı iddiaları dolaşıyor. Belediye yönetiminin duyarsız kalması halinde lige katılamayacak olan basketbol takımının dağıtılacak ya da satılacak. Düzce Belediye Başkanı Dursun Ay'ın Düzce Belediyespor basketbol takımının iki bin on sekiz iki bin on dokuz futbol sezonunda ligdeki mücadelesine devam etmesini istemediği iddia edilirken, Düzce'nin bir daha birinci ligde basketbol takımı göremeyeceği, Mart ayında yapılacak seçimlerde spora vurulan bu darbenin eksi puan yazdıracağı konuşuluyor. Düzce Belediyespor basketbol takımının Bolu Belediyespor'a satılacağı yönünde söylentiler de ortaya atılırken, basketbol camiasının önümüzdeki pazartesi günü Başkan Dursun Ay'la görüşerek bu kararından vazgeçirmeye çalışacakları öğrenildi.